Öyle bir zaman ki şimdiki zaman, en yakın dostuma güvenmiyorum. Öyle bir zaman ki şimdiki zaman, en yakın dostuma güvenmiyorum. Acılar içinde kaldığım zaman, kimseyi yanımda göremiyorum. Dört duvar içinde kaldığım zaman, kimseyi yanımda göremiyorum. İyinin yerini kötüler almış, gerçeğin yerini yalanlar almış. İyinin yerini kötüler almış, gerçeğin yerini yalanlar almış. Merhamet yerini zulme bırakmış. Öyle bir zaman ki şimdiki zaman. Zaman, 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 şimdiki zaman. Zaman, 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 şimdiki zaman. Öyle bir zaman ki şimdiki zaman, ne dostum bellidir ne de düşmanım. Öyle bir zaman ki şimdiki zaman, ne dostum bellidir ne de düşmanım. Öyle bir zamanda yaşadığıma, doğduğuma bile bin bir pişmanım. Öyle bir zamanda yaşadığıma, doğduğuma bile bin bir pişmanım. İyinin yerini kötüler almış, gerçeğin yerini yalanlar almış. İyinin yerini kötüler almış, gerçeğin yerini yalanlar almış. Merhamet yerini zulme bırakmış. Öyle bir zaman ki şimdiki zaman.
Zaman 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 şimdiki zaman. Zaman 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 şimdiki zaman.